Aleyküm Şükrü biraderim, hayırdır beni niye çağırdın?
Kardeşim seni buraya benim usulsüzce kapanan büfem için çağırdım. Sence bu sorunu halledebilir miyiz?
Hallederiz hallederiz de herhangi bir sorun çıkmaz değil mi birader?
Ya biraderim bir sorun olmaz, güven sen bana.
Birader biz geldik mi ya?
Geldik tabi birader. Hatta bu asansörden üçüncü kata çıkacağız.
İyi madem.
Sağ olasın Özgür, teşekkür ederim. Hatta gelmişiz, hadi gidelim. Yalnız ilk ben biraderimin yanına gireceğim, sonra seni de çağırırım, sen de.
Vay vay vay, kimler gelmiş kimler? Namı diğer Ayarsız Şükrü Bey'imiz gelmiş. Var ya ikiniz de az değilsiniz he. Biriniz ayarsız, diğeriniz saf. Anlamadım gitti ya. Sen onu bunu bırak da ne istiyorsan onu söyle bakayım.
Benim bir tane usulsüzce kapanan büfem için senden yardım istemeye geldik. Ma
Vallahi çok iyi yapmışsın kardeşim benim. Allah senden razı olsun. İyi madem halledelim. Kardeşim benim, hoş gelmişsin. Nasılsın Özgür'üm benim? Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol Gürkancığım, sağ ol.
bu iş beklediğimizden de hızlı çıktı.
Aynen vallahi biraderim. İnşallah bu Gürkan işlerimizi halleder.
Özgür o değil de biz bu gece otelde kalsak olur mu?
Aynen dostum, hadi gidelim.
Selamun
Aleyküm Gürkan Bey, size söylemem gereken bir şey vardı, onun için gelmiştim. Sizin iki tane ahbaplarınız Şükrü ile Özgür sizi kendi kapanan büfeleri için tehlikeli yöntemler deneyip sizi polise yakalatacaklar.
Ne dedin sen? Beni polise mi yakalatacaklar dedin? Bak sen şu çakallara, hiç de bahsetmiyorlar. Ulan beni polise yakalatmak neymiş görürüm siz, size. Selamun aleyküm Sadullah Bey. Benim bu iki ahbabım bana karşı bir kumpas düzenleyecekler de. Kendi kafalan büfeler mi ne varmış? Ki kendi bu büfelerini kurtarıp beni yok polise yakalatacaklarmış. Derhal yakalayın onları. Şikayetçiyim.
Tamamdır Gürkan Bey, derhal halledeceğiz, siz hiç merak etmeyin artık ya, bir günde şöyle rahat rahat dinlenelim ya.
Yeter.
Ulan ayarsız Şükrü ile Saf Özgür, sizin ya yaptığınız resmen çılgınca bir şey, sizi ben eninde sonunda yakalayacağım. Nejat, bu iki gerizekalıdan haberin var mı, nereye gitmişler?
Var komiserim, az evvel baktığım güvenlik kamerasından ikisinin konuşmalarını duyup izledim. Bunlar otele doğru kaçacaklarmış Şükrü biraderim, çok kötü haberlerim var.
Lan hemen. Hadi söylesene oğlum, meraklandırma insanı hadi.
Bu bizim Gürkan polise Sadullah komisere ihbar etmiş, şu an bu otele doğru geliyorlar, ne yapacağız?
Kaçacağız Özgür, başka çaresi yok. N A Y A R S I Z Şükrü ile Saf Özgür, ben komiser Sadullah Çetin, hemen teslim olun. Nejat, bu iki gerizekalıdan neden ses çıkmıyor?
Çünkü kaçmışlar komiserim.
Lan yeter lan, ne demek kaçmışlar, çabuk bulalım bunları.